Evet.
Sanki bir süreç içinde değişecek gibi duruyor. Aslında bu değiştirilecek desek daha doğru olur mu?
Değiştirilecek. Evet. Yani kastettiğim o.
Evet.
Ve Birinci Dünya Savaşı nasıl olmuştu? O zamana kadar gelen imparatorluklar, dünya krallıklardan, imparatorluklardan oluşuyordu.
Sultanlıklar, krallıklar ve monar- monarşiyi de koyalım işin içine.
Sultanlıklardan oluşuyordu. Evet, monarşiydi.
Evet.
Ve krallar, imparatorlar çarpıştı Birinci Dünya Savaşı'nda. Onlardan ulus devletler doğdu. İkinci Dünya Savaşı'nda ulus devletler çarpıştı. Bunlardan doğan, yani o krallıklardan doğan devletler. Üçüncü Dünya Savaşı'nda, ki bu tanımı biz getirelim veya başkası getirsin fark etmez. Ulus devletlerin içerisindeki yapılar, bunu sivil yapılar olarak biz alalım, ulus devletlere karşı çarpışacak. Çok enteresan bir şey söylüyorum. Dikkatle çekmek istiyorum buna. Şu anda yapılan plan, dünyanın önüne koyulmak isteyen çok net, bunu ben kendi açımdan söyleyeyim, yorumluyorum. İsyan hareketleri, bütün dünyada sokakların karıştığı ve ulusal hükümetlere karşı çok ciddi hareketler, devrimsel hareketler. Yani biz Arap Baharı'nı izledik değil mi? Bunların daha büyüklerini önümüzdeki bu büyük reset denilen sürecin içerisinde göreceğiz. Ve bu neden peki? Kimin işine yarayacak? Her zaman o diyalektiğin taraf, bir tarafında küresel sermaye oldu. Bu küresel sermayeyi biz tarihsel asırlar öncesine götürebiliriz ama o kadar karanlık tarihe gitmeyelim. Endüstri devriminin başlamasından ve kapitalizmin yükselmesinden sonra gelen o sermaye elitiyle alalım. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce onlar krallıklara karşı bir güç olarak konumlanmıştı. Savaştan sonra onların rakipleri ulus devletlerdi. Bugüne geldiğimiz zaman yine ulus devletler devam ediyor ama değişmesi gerektiğini söylüyorlar.
iki yüz seksen bir milyar trilyon dolarlık bir dünya ekonomisi var değil mi? Borçlu olduğu.
Borçlu olan devlet de,
He, borçlu olduğu. Şimdi bunun ben izlemek isteyen olursa şeyde izlesin. YouTube'da çok ilk çektiğim videodur. seksen bir trilyon dolar da dünyanın üretmiş olduğu işte gayri safi e, yurt içi hasılası var. Yani arada nereden bakarsan yüz milyon dolar da türev alacakları ben koyuyorum. Ağanın eli tutulmaz diyorum ona. Alacak rakamı yüz trilyon dolar.
trilyon, trilyon dolar.
Yani birisi hepimiz, sen ben o, gümüşün sahibi, Bitcoin'in
Hepimiz.
Abi gümüşün sahibi yok işte, bak orada kavramları karıştırmayalım.
sahibi, altının sahibi de fark etmiyor.
Bak altınla gümüş diğer sistemden farklı.
Yok yok şunu söylemek istiyorum.
Bu kağıt paranın sahibi bu. Gümüşü de kağıt gümüş diye bir şey satıyor. Fiziki gümüşün iki yüz elli katını satıyor. Onun sahibi o kağıdın sahibi.
Şimdi
O
Belki ortada gümüş yok.
hayır.
gümlediği zaman gümleyeceğini kendi de biliyor.
Şimdi şudur. Aslında en önemli para çıkartılmayan para aslında. Yani bizim için en önemli değer ne biliyor musun? Var olan gümüş yatak. Amerika'nın biliyoruz ki işte X ton altını var. Evet. Değil mi?
sekiz bin ton resmi altın rezervleri var.
Yani diyelim ki sekiz bin ton resmi altın var diye söyleniyor.
Amerika bugün patlasın gitsin diyelim mesela. Bundan yüz yıl sonra onun rezervindeki altınlar hala geçerli para olarak kabul edilecek değil mi?
Kabul edileceği, şimdi bak bu da bir sanal bir algı.
Nasıl ki bak nasıl ki üç bin yıl öncesinden bak
Altının da aslında bizim için şöyle diyoruz. Biz diyoruz ki
Roma İmparatorluğu'nun paraları bugün değerli mi? Değerli. Osmanlı İmparatorluğu'nun paraları bugün, çünkü altın, o devletin olmasına gerek yok.
altından dolayı diyorsun. Ama bak şunu söylüyorum.
Ama Amerika batarsa bugün o kağıt dolarlar çöptür.
Bu, yani bu üst akıl üst akıl diyoruz ya. Bu üst akıl yani bunları niçin yapıyorlar? Ne hedefliyorlar?
Mutlak dünya hakimiyeti, mutlak dünya hakimiyeti.
Bunları konuşalım. Evet. Ama zaten şu anda mutlak dünya hakimiyeti yok mu?
Bölgesel dolar. Şu anda mutlak değil.
Değil.
Şu an, şu anda sen nakit kullandığın zaman sana minicik de olsa bir özgürlük alanı verir.
Niçin mutlak değil?
Nakit. Ama bu ortadan kalktığı zaman, dijitale döndüğü zaman, bak bundan bin yedi yüz yıl önce yazılmış bir tane kitap var. Kitab-ı Mukaddes diye ilk çevirisi King James Bible olarak bildiğimiz metinler. Milattan sonra dördüncü yüzyılda İstanbul'da derlenen metinler. Orada enteresan bir bölüm var. Diyor ki canavarın sayısı, canavar diye tercüme edilir de bu deccaldir aslında. Bizdeki tam deccala karşılık gelir. Onun sayısını hesaplayabilen hesaplasın. Bu altı yüz altmış altıdır diyor ve onunla ilgili bir bilgi veriyor. O sayıya sahip olmayan kişi ne bir şey satın alabilecek ne de satabilecek. Çok açık dijital para sisteminden bundan asırlar önce bahsedildiğini görüyoruz. Bundan bahsedildiği için mi oldu yoksa bu olduğu için mi bahsedildiği kısmı, hani kendi kendini doğuran kehanet kısmı vardır ya, onu bir tarafa bırakarak söylüyorum. Şimdi petrodolar sistemi diyoruz değil mi? Dünyada şu anda işleyen sistem bu. Dünyanın rezerv parası dolar, gücünü de petrolden alıyor. Çünkü petrol dolarla fiyatlanıyor ve enerji ve ham madde, bu ikisi de bundan üretiliyor. Dolayısıyla dünyanın bütün üretimini, bütün ekonomisinin temelinde var olan bir şey neyle fiyatlanıyorsa dünyanın parası odur ve onu her kim basıyorsa güç de onun elindedir. Kim basıyor? Amerika mı basıyor? Hayır, Amerika basmıyor. Federal Rezerv diye bilinen ama aslında federal olmayan özel bir şirket olan bir kurum. İşte burada özel bir
Bank, bank özel bankaların, şirketlerin patron olduğu bir bankadan bahsediyoruz.
böyle bir kurum. Ama sadece bunun parasal ayağı yok. Bunun birçok alanda, sağlık ayağında Dünya Sağlık Örgütü bu network'ün bir parçasıdır.
Sağlıktan silaha kadar, petrole kadar, her medyaya kadar her yerdeler.
UNESCO, nükle, nükleer ajanslar bunun bir parçasıdır. Ondan sonra UNESCO, yani tarihsel olarak baktığınız zaman kültürel miras diyorlar ya, bunun bir parçasıdır.
Birleşmiş Milletler'den Dünya Sağlık Örgütü'ne kadar her yerdeler.
I M F bunun parçasıdır. Birleşmiş Milletler bunun parçasıdır. Milletler Cemiyeti olarak Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan Kurumun dönüştüğü Birleşmiş Milletler. İlk önemli icraatı nedir Birleşmiş Milletler'in? bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail Devleti'nin resmen tanınmış olmasıdır. Bunların hepsini buraya koyduğumuz zaman bu network'ün birleştiği tepede bir yapı var. Piramidin tepesinde olan bir yapı ve dünyayı bir yere götürmek istiyor. Mutlak dünya hakimiyeti. Evet, şu anda bu paranın sahibi olmasından gelen gücüyle dünya ülkelerine, hükümetlere kararlar aldırabiliyorlar. Evet, I M F'den bir devlet gidip borç aldığı zaman mali politikasını teslim edebiliyor. Ama <clears throat> az önce o bahsettiğim üçüncü Dünya Savaşı'nın halkların ve hükümetlere o devrimsel süreçlere gitmesinin sebebi ne? Ne faydasına olacak bunun? Ne faydası biliyor musunuz? Hükümetleri de dönüştürecekler. Adını bile koyuyorlar bunun. Akıllı hükümetler, Smart Governments. Bunu Economist'i, Time'ı, Dünya Ekonomik Forumu'nun gelecek konseylerinin yayınları hepsi bunu karşımıza koyuyor. Bu ne demek? Artık siyasetçilerin karar alma mekanizmalarının değiştiği ve buna halkın da katılımının sağlandığı, evet güzel bir şeyden bahsediyor. Ama bunu kurgulayan yapı, bu dijital yapıları kim öne sürecek? İşte burada bir soru, Bill Gates niye bu işin içerisinde bu kadar var? Microsoft, bir bilgi teknolojileri şirketinin sahibi gibi veya Elon Musk gibi kendilerine verilmiş bir rol var. Burada bir misyon var. Bu adamlardan bahsediyoruz, bunların icatlarından, ama bir misyon var. Bugün burada da konuşacağımız Neuralink projesi, insanın beyninin internete direkt bir aracısız, bir cihaz olmadan, bilgisayar olmadan bağlanabileceği bir şeyden bahsediyoruz. Eşyanın interneti denilen o Internet of Things denilen kavramda eşyanın bir parçası da insanın olduğu, insan beyninin olduğu bir yeni dünya modelinden bahsediyoruz. Transhümanizmden, insanın dönüşümünden, artık robot, yarı robot, yarı insan, cyborg tipi varlıklar. Bunun için bugün Neom diye bir şehir kuruluyor. Robot şehri, robot devleti.
Şimdi e, işi şöyle getirelim. Yani üst akıl dediğin senin kimdir? Anladığım kadarıyla doğru mu e, anlamışım? Yani diyorsun ki arkadaş üst akıl dediğin iş şudur. Parayı basan adamlar vardır. Bunlar, bunlara kimleri tanımlıyorsun bunu? Kimler diyorsun bunları? İsim verecek olursan.
Bu soruya çok değişik bir cevap vereyim. Daha önce hiç vermediğim şekilde vereyim.
Evet.
Yine aynı yere bağlanıyor ama Kur'an'da bir kavimden bahsederken şöyle bir ifade geçer. Fadlannakum alel alemin. Biz sizi alemlere üstün kıldık diye tanımladığı, ama başka bir ayette de İsra suresinde de in ahsentum ahsentum, iyilik ederlerseniz kendinize etmiş olursunuz, kötülük ederseniz de kendinize etmiş olursunuz ve başınıza da çok büyük bela gelir. Yeryüzünde iki kere fesat çıkaracaksınız. Yeryüzü küresel bir şeyden bahsediyor. İki kere Ee, bunu yaptıktan sonra her ikisinin sonunda da başınıza büyük bela gelecek dediği bir gruptan bahsediyor. Ve şu anda bu grup kendisini kimdir biliyor musun?
Bu grubu tarif eder misin bize, kimdir?
Ben Kök kitabında bu meseleye değindim. Bu e, bütün dinlerin ve mitolojilerin karşılaştırmalı olarak insanlık tarihini inceledim. Ve bir alternatif insanlık tarihi yazma iddiasında bulundum. Ve enteresan bir şey gördüm. Tarihten bundan binlerce yıl önceki mitler de dahil olmak üzere insanlığın kökeniyle ilgili aynı bilgileri veriyor. Farklı yöntemlerle anlatıyor, farklı isimlerle ama ortak bir hikaye anlatıyor. Dünyanın dışına dayanan, uzaya dayanan ve dünyaya bir yolculuk ve dünyada insanlarla başka bir varlık tipinin, daha bir farklı bir türün teması ve onlardan gelen bir soy, bir evet öyle bir hikayeden bahsediyoruz.
Yani Zekeriya Sitchin'in Anunnaki hikayeleri gibi bir hikayeden bahsediyorsun. Evet.
Bir soydan bahsediyoruz ve ama aslında sadece bir soy değil bu. İki tane soy var. Adem'in çocuklarından ayrılan birisi Kabil'in soyu. Bu hiç konuşulmaz bak. Bu hep bütün dinlerde tabudur. Bu işin okült tarafında tartışılan meseledir. Kabil'in soyunun devam etmediği düşünülür ama bununla ilgili biz kaynaklarda bilgileri bulduğumuz zaman Habil'i yani kardeşini öldürmüştü o. Ama onun Adem'in eşinden bir bir çocuk daha çıktı. O da Şit isminde bir e, hatta Mısır'daki Set derler ya.
Evet.
E, bu başka bir soyda. Birisi safkan insan, diğeri melez insan ırkı. Melez derken insandan başka bir varlık tipinin. Dünyayı bu şekilde anlatmışlar insanlık tarihini. Ama sistemde açıklar var. Mutlak hakimiyet değil bu. Mesela ne yapıyor? Senin istediği bir şeye inandırabiliyor. Medya yoluyla algınla oynayabiliyor. Ama arada üç beş tane arıza tip çıkabiliyor bizim gibi. Tabiri caizse. Ama bu yeni sistemde iş bambaşka bir yere evriliyor. Ve bunun yapılabilmesi için de bu para sisteminin mutlaka değiştirilmesi gerekiyor. Tam kontrol. Yani sen bugün bir yere gidiyorsun, diyorsun ki beni izliyorlar. Eyvah, evet izliyorlar ama sen giderken sana yol, seni yolda durduramıyor. Bu sistemde seni durdurabiliyor.
Oraya hack, hacklemek zaten.
Sen neye para harcıyorsan bunu görebiliyor ama senin bunu alacaksın, bunu almayacaksın diyerek harcamalarını şu anda yönlendiremiyor. Yarın bunu yapacaklar. Ve bunu yaparken karşımıza bu pandemi diye koyulan şeyden başka bir şey koyacaklar. O da Bill Gates'in iki büyük felaket diye sözde felaket olarak koyduğu bir tanesi küresel iklim değişikliği, tam bir fiyasko. Neden? Kyoto protokolleri hazırlanırken dün deniyor ki işte dünyada iklim değişiyor, otuz kırk sene elli sene içerisinde dünya yok olacak eğer böyle giderse diye ta bin dokuz yüz doksanlı yıllarda, öncesi de var yani altmışlara yetmişlere kadar götürürsün de en alevlenmeye başladığı zamanlardan bahsediyorum ki Prens Charles burada inanılmaz aktif bir figürdür. İşin bir kısmı da odur. Bu protokoller hazırlanırken Amerika'da üç bin tane bilim adamı, bak üç bin bilim adamı diyorum. Bir raporun altına imza atıyorlar. Bir kampanya. Ve Amerikan dönemin hükümetine çağrıda bulunuyorlar. Diyorlar ki sakın diyorlar bu Kyoto protokollerinin altına imza atmayın. Amerikan hükümeti e, ulusal olarak, milli olarak kalmalıdır. Bu küreselcilerin e, safına geçmemelidir. Çünkü bunların dayatacakları şey bizim endüstrimizi, ekonomimizi, çünkü bu emisyonların ayarlanması çok ciddi maliyetler endüstride, olumsuz etkileyecektir diye uzun süre Amerika direndi buna. Ve daha sonrasında işin içerisine girdi. Daha sonra Paris İklim Anlaşması işin içerisine girdi. İşte ulusalcı bir figür olarak Trump Paris İklim Anlaşması'ndan çıktı.
Ne demek istiyorsun?
Küresel ısınma dünyanın sonu, bizi yok edecek diye koyulan algı, daha önceki nasıl Soğuk Savaş döneminde Sovyetler bizi yok edecek korkusu vardı idiyse, ardından bir dönem İslamofobiya diye bir şey karşımıza çıkarıldıysa, dünyayı yönetmek istiyorsan bir korku unsuruna